Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün size üçüncü kez video çekiyorum. Çünkü bu ses kaydı ile ilgili büyük problemler yaşadım. Ses kaydedicim de var ama Dominar 400 2021 model. Şu an 600 kilometrede. Rodajını yaptırmadım daha. Bugünden sonraki videomda rodajını yaptırmaya gideceğim inşallah. Size hissiyatlarımı, motorla başıma gelenleri, öncesinde neye bindim, sonrasında neye binerim, bu motorun sıkıntıları, bu motorun bana yaşattığı güzellikler. Evet, dostlarımız da aklımızı alacaktı valla. Bunların hepsini anlatacağım inşallah. Şu an makinamız rodajda. Bana geleli yaklaşık bir 8 gün falan oldu. Yani deneye deneye öğreneceğiz inşallah bu video çekmeyi. Abi mikrofonu yani şu an 3. kez yerini değiştirdim. Kötü bir şey de değil. Büyük ihtimalle benim kaskım çok iyi değil. Yani benim şu an bütün <laughs> çözümlemem bunun üzerine. Şu önde bir cazırtı var. Şu an tek memnun olmadığım şey motorla ilgili o. Büyük ihtimalle bir vidası midası bir şey attı bunun. Cazır cuzur ses geliyor önden. Rodaj bakımında zaten bütün vidalarını cart curt sıkıyorlar. Rodaj bakımında hani tek şey yapacağım, abi bunu düzeltin diyeceğim şey bu cızırtı olacak büyük ihtimalle.
Motor çok yani inanılmaz hoşuma gitti benim. Önceden Pulsar 200 NS'im vardı. İlk motorumdu. 2020 modeldi o da. Ona da bir ne kadar bindik? 6 ay binebildim. Uzun yolda yaptım onunla. Dağ tepede çıktım. İşe de gittim geldim. Ama ben 1.83 110 kiloyum. O motor birazcık bana küçük geldi. Birazcık da gitsin istedim şimdi. Allah var yani. Bu gidiyor mu? Ona göre çok iyi gidiyor. Pulsar'a göre. Bu tork olayı süper. Hiç tak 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 vuruyordu şey. Pulsar düşük şeyde yüksek viteste kaldığında. Bunda öyle bir sorun yok. Hangi viteste olursan ol açıyorsun gidiyor. O anlamda hani gidiş anlamında beni çok memnun etti. Geçen haftalarda yine bir benim en yakın arkadaşlarımdan biri olan Burak'a Husqvarna aldık. Svartpilen 401. Onun gibi gitmiyor. Onun kadar iyi gitmiyor ama götünden de ayrılmıyor, öyle söyleyeyim. Dediğim gibi ikinci motorum. İyi ki almışım dedirtti ama bu Bajaj'larda şey problemi var ya. Malzeme kalitesi problemi var bence. Ya şu plastikler, şu bölüm, şunlar. Yani birazcık insan şey yapar ya. Birazcık daha kaliteli yap. Yani şu az para da verilmiyor ki yani. Şu an 46,5 ya fiyatı. Ben 43.900'e aldım. Ertesi gün 46,5 oldu makina. Ha bu şans mı, ben şey mi, kar mı? Bence değil. Satınca ne olacak? Alabileceğiz mi? Alamayacağız. Daha düzgün bir şey. Bak. Alamayacağımız için bu bir kar değil, ülke ekonomi. Yani ben bunu 43.900'e almış olsaydım, şimdi piyasa düşmüş olsa ben daha mutlu olurdum valla. Niye? Diğer motorlar da düşecek. Ülke ekonomimiz kalkınacak. Güzel olacak. Yani böyle nereye kadar? Yani yüksel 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 nereye kadar? 400'lük makineye 50 bin liraya yakın para verilir mi ya? Daha bunun sigortası var da işte noter parası var da. Buraya böyle bir küçük bir ekran yapmışlar. Güzel, kullanışlı. Buradan ben yani oraya da çok bakamıyorum aslında. Ya şöyle bir eğilmen lazım. Sürekli burada bir uyarı oluyor. Şu an rodaj bakımı geldiği için service reminder diyor. Servis hatırlatıcısı. Onun şeyinden vitesi göremiyorum bazen. Ha, çok önemli değil ama bazen de görmek istiyorum yani. Şöyle eğilip buradaki şeyden, küçük ekranımızdan görüyoruz şeyimizi, vitesimizi. Aynaları çok güzel olmuş. Hem tarz olarak hem de gösterme olarak. Pulsar'da çok sıkıntı yaşıyordum ben çünkü. Sürekli böyle bir eğilmem, şöyle bir eğilmem gerekiyordu. Bunda onu çözmüşler. Gene biraz gösteriyor mu? Gösteriyor. Ama şey değil. Kötü değil. Böyle gördüğünüz gibi gazı açtın mı akıyor maşallah. Aslan. Torku çok iyi ya. Böyle hani işte son hızı 150 falan filan, 160. Olsun abi, zaten şehir içinde 150-160 nereye gidiyorsun? Ha bunda uzun yol yapılır mı? Yapılır. Pulsar'la ben Ürgüp'e gittim Ankara'dan. Yani ne kadar oluyor? 350-350 dön desen 700 kilometre yol yapmışım. Bugün gittim, dün yarın döndüm gibi düşün. Bununla da yapılır. Ama işte birazcık alışık olman lazım. Bacağındır, bu bacak arasıdır. Hani ata ilk bindiğinde ne olur? Bacakların arası çok ağrır. Onun misali birazcık alışık olmak, motor üzerinde vakit geçirmek lazım.
Bu kamerayı takınca da fark ediyorum şu an herkes bana bakıyor yandan yandan, ne yapıyor bu çocuk diye. Ne yapalım reis? Motovlog çekiyoruz. İlk motovlogumuz. Görüyorsunuz kapanma falan. Bu nasıl kapanma la? Herkes dışarıda. Ben de işe gidiyorum bu arada. Keşke bana da vurmuş olsaydı kapanma ama maalesef sanayi bölgesinde çalıştığım için şunu bir açalım azıcık ya. Sanayi bölgesi kapanmıyor. Belki haftaya kapanır. Motorun bakımda normalde 500 kilometrede. Şu an 623 kilometrede. 750 kilometreye kadar bir sorun olmaz dediği için ben de işten izin alamadığım için birazcık erteledim. 2 güne de oraya gideriz. Oranın da bir videosunu çekeriz. Ne yapıyorlar, ne ediyorlar onları da gösteririm size. Az kaldı rodajın bitmesine. Ondan sonra size bunun top speed'ini de yaparız. Dıştan incelemesini de yaparız. Yaparız. Aklıma gelen yani gördüğüm, duyduğum her şeyi size aktaracağım bu motorla ilgili. Yakıt olarak Pulsar'dan çok yakıyor. Ona eminiz %100. He, yakacak zaten. Hacim büyük. Ama öyle ağam şam vay bu nasıl bir yakıtmış falan dedirtmedi bana daha. Rodajda böyleyse birazcık daha düşer. Şurada yazıyordu la şeyi. Ne kadar yaktı. Ne kadar kaldı. Şunu çözemedim daha. Bunlar hangisi neye yarıyor Allah. Heh. Bakıma diyor 0 kilometre kaldı. Bunlar da bu 100 litrede şu kadar yakıyor hesabı yok. 1 litreyle ne kadar gider hesabı var. Ona bakmaya gerek yok.
Evet, şöyle viteste kalsın ya. Buralara öyle çok uğraşmaya gerek yok ya. Yolun tadını çıkartmak lazım. Etrafı ağzımızı ayıra ayıra geziyoruz. İşimize gidiyoruz işte. Öylesi daha iyi. Ne yapacaksın ekrana bakıp. Onun dışında lastikleri, yani şöyle, şimdi tek motorum Pulsar olmuş olduğu için onunla karşılaştıracağım yine. Pulsar'daki gelen lastikler leş gibiydi. Gerçekten yani 3-4 kez kaza atlattım. En sonunda harbiden ölüyordum. Dedim ki ben bunun lastiklerini değiştireceğim. Lastiklerini değiştirdim. Ondan sonra ne kadar süre sonra? Lastiklerini değiştirdikten 3 ay sonra falan sattım motoru. Bunun biraz daha iyi ona göre. Ama iyi mi? Değil. Ondan iyi. <laughs> Bunun lastiklerinin de değişmesi gerekecek. Dayı kızdı dayı. Bunun lastiklerini de güzel bir şeyle inşallah değiştiririz. Farlarına bittim. Farları harbiden zalım. Çok güzel şey yapıyor. Gösteriyor reisler. Husqvarna ile birlikte de bunun incelemesini çekeceğiz. O motor da bizim, bu motor da bizim. Zaten her gün birlikteyiz. O da çok güzel makina. Çok tok. Kütük gibi makina. Ha, o da parasını hak ediyor ama 63 bin liraya 400 cc motor mu olur oğlum? 45 bin lira için laf ettik daha demin, 63 bin lira lan.
Hayırlısı bakalım. Hayırlısı. Sormak istediğiniz, bilmek istediğiniz bir şey olursa yorumlar kısmına yazarsanız, beni takip edip beğenirseniz çok memnun kalırım dostlarım. Abilerim, kardeşlerim, ablalarım. Çok motorcu ablamız yok ama olsun. Ha, geldik motorun en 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 sevdiğim kısmına. Kardeşim, motorda mükemmel bir ses var ya. Arkadan egzoz, alttan da motorun ince bir sesi var. İkisi kombin şekilde çok güzel bir ses veriyor. Yani aldığımdan beri böyle en mutlu olduğum motorumu en böyle sevdiğim özelliği sesi diyebilirim. Diğer 400'lüklere göre, yani 400'lüklerin arasında en iyi ses bunda, ben yani öyle görüyorum şu an. En beğendiğim özelliği o yani. Makina. Duke 690 herhalde o da ya. Bunu sattıktan sonra da inşallah bir tane bir 600'lük makine alırız ya. En az bir 3 silindirli bir makine alırız. 3, 4, 5, 6 fark etmez. Artık tek silindirden çıkarız ama. İnşallah. Şu an ben acayip rüzgar duyuyorum. İnşallah bu ses kaydına yansımıyordur ya. Çünkü bu, inanmayacaksınız, 3. çekişim. Her seferinde bir upgrade ettim. Her seferinde bir değişiklik yaptım. Şu an olmuş olması lazım. Çünkü yani mikrofonun ucunda hem kendi süngeri var. Ben ekstra sarı süngerlerden kestim. Bir tane ondan yaptım. Kaskın içerisinde de bu yanak korumalığının tam içinde, yani üstünde 3 kat sünger var. Ya bizim mikrofon çok hassas ki hassasiyet seviyesini de en düşüğe aldım. Ya da bir bokluk var yani, ya da kaskımızın şeyi ince. Yalıtkanlığı bok gibi. Bok gibi zaten. Bunun ne kadar çok ses geliyor içine. Bunu değiştirelim biz en iyisi.
Kolaymış gibi <laughs> kolaymış gibi söylüyorum hepsini ama kolay değil tabii ki. Hemen al ben değiştirdim falan yok öyle şeyler. Çünkü baba oluyorum. Yaklaşık 40 gün sonra Allah izin verirse baba oluyorum. Masraflarımız 3'e 4'e katlanacak. <laughs> O kadar olmaz ya. O kadar olmaz. 1,5 katı diyebiliriz bence şu an. Hani gözlemlerime göre diyelim. O yüzden de artık öyle kolay para harcama falan yok. Bak. Torka bak torka. Açtık akıyor. Harika. Beyler sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Lütfen beğenip like atıp abone olmayı unutmayın. Beni çok memnun edersiniz. Çünkü gerçekten çok uğraştım ya. Vallahi çok uğraştım. Kendinize iyi bakın.